Arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Çok güzel bir haberliyim. Yine bir şey aldım. Bu sence ne arkadaş? Arkadaş. Bakın. Bir tanesinin hepsini alayım. Bakalım, yavaş yavaş deneyeceğiz. Kırmızı olanı biliyorum bakın. Mavi ne? Ne bu? Kendimi yapamıyorum. Arkadaşlar, bunları size nasıl alınır olduğunu göstereceğim. Ben ilk seyirlerimizden aldım şu an. Göstereyim size. Benimki gibi şöyle bir şey yapıyorsunuz. Yapımı çok kolay. Bakın, şöyle artı bir şey. Ondan sonra üstüne şunu koymazsanız cici oldunuz. Onu koyup onu koyduktan sonra şunu geliyoruz buraya koyuyoruz bir defa. Ben öyle koyuyorum. Ha, çocuk zaten oyuna başladığı için ve ölmüş diye gösterebilirim size. Arkadaşlar, ben alamayacağım maalesef, iki tane olunmayacak. Hemen şuradan gidelim biz. Ya reset çektim. Ay, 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 olmasın. Arkadaşlar, şuradan nereye gidiyorsunuz? Şuranın işin ya abi girmiyor. Buranın tam işi. Yanlış tarafta mı? Yok, bura. E biz buraya niye giremedik? Alabildiğini fırlattım abi. Oyunda galiba bir bug oldu. Çıkayım ben oyundan. Gireyim. Oyunda nedense bug oldu be. Arkadaşlar, bu ara Ela 55. 6. kaldı. Ama arkadaşlar, Spike'in şey çok güçlenmiş. Artık sesleriyle bizi öldürebiliyor. Ama bakalım TV Man'i güçlendiriyorlar mı? Güçlendirmiyorlar. Bak güzel bir TV Man mi gelecek? Böyle çok öldürüm ölüm gibi sen TV Man mi gelecek? Yoksa savaş aynı mı gidecek? Değil mi arkadaşlar? Orası çok önemli bak işte. Değil mi arkadaşlar? İşte. Yani ben biliyorum. Yani ben videosunu çekmiyorum ama. Av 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 av. Nasıl gitti lan onlar? Roketim mi ben onlar? Çok iyi, çok iyi. Ve arkadaşlar, bu arada size bu taktiği gösterdim mi hiç bilmiyorum.
Benim yavaş yürü. Ama bunu inşallah yapabilirim. Şuraya atacak arkadaşlar. Siz orada da kalın. Ezberleyin yerlerini. Buradan gelecek, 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 gelecek. Tam nereye atacağını hatırlamıyorum. Bak oraya attı. Şimdi oraya geçin. Ananı sikeyim. Oğlum boşuna savaşıyorum. Ortada beklemeyin, boş verin. Arkadaşlar evime daha hiçbir şey yapmadım ya. Evimin yerine şu an bir şey yok inşallah. Yok, hiçbir şey yok. Lan yüklenmene izin vermiyor. Yarısı yüklendi lan. Bitti. İşte arkadaşlar oranın işinden geçiyorsunuz. İnşallah o harita gelir. Amin. Diyelim. Hadi de bakalım. Yok abi gelmez ki. Dur ben de o zaman şurada güzel bir harita vardı. Saatli kule inşallah saati olmazdı. Saati olmaz diyorum. Yok abi. Arkadaşlar onlar böyle dümdüz bakana kadar bekleyeceksiniz. Dümdüz baktıktan sonra okey. Burada bir şey yok biliyorum. Burada da hiçbir şey yok. Biliyorum burada da hiçbir şey yok. Ama burada bir gizemimiz var, onu gösterdim. Burada bir gizem yok. Zaten buranın da oyunu. Oğlum ne oluyor? Savaş var. Amına koyayım, ne oldu? Gördünüz mü arkadaşlar, böyle savaş geldi. İlk ben alacağım, ilk ben alacağım. İlk ben alacağım, ilk ben alacağım. Aa, bunlar ne lan? Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım. Ay Allah'ım inşallah ben alacağım. Ay Allah. Aa. He çocuk bana bıraktı be. He, o zengin galiba. Ha, ben de zenginim oğlum. Kafam sıkıştı. 4000 altın. Arkadaşlar ben bunu bedava aldım, nasıl aldım hiç bilmiyorum ben. Bunu nasıl aldım hiç yemin ediyorum hiç bilmiyorum. Para filan vermedim. Robux filan vermedim. Ya bunu biz niye alamıyoruz ki?
Anne nerede?
10, 800. 100 tane 800. Artık onu alamıyoruz. Harita yüklenmiş midir? Tabii ki hayır. Biz de onun olmaz diye bir bakalım. Birisi oyuna... Bu ne yapmışım? Arkadaşlar siz kör olmayın diye ben hızlı gideyim. Arkadaşlar bu arada şuraya girmeyenler varsa mutlaka girsin. Girmeyen varsa girsin bu ara. İşte o haritada arkadaşlar. Ben karışımını söyleyeyim. Oradan giriyorsun işte. Ananı. Koş oğlum, koş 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 koş. Ben ilk ben geldim. İlk ben geldim. İlk önden geldim. Okay. Ama biz yarış mı yapıyoruz? Koş koş koş. Run. O benim de öndeyim. Adamlar çok arkada. Önden geldim ki. Arkadaşlar işte TV Man'in gücü bak. Arka, şu üstünde TV Man. O TV Man'in parladı. Ne oldu? Hızlı geçsin diyor. Oo, bazı yerlerden para vermemiş. Çamaşır makinesinin oradan biraz para vermemiş. O sıkıntı değil. 400 paramız var. O yüzden çok az paramız kalacak. 50. Arkadaşlar ben niye bunu biriktiriyorum derseniz. Bu kaç günümüz olmuş? Arkadaşlar bu arada şu kırmızı roketin nasıl alımını istiyorsanız bu videoya 50, yani 50 like gelsin. 5 5 5 5 like. Bu video 5 like gelirse bunun nasıl alınacağını. Evet arkadaşlar, hatta bundan önce de çekebilirim. İşte arkadaşlar karışımını söyleyeyim size ben. Beyaz, bak hayır beyaz değil bak. Mavi, beyaz, beyaz. İki kere beyaz. Onu alıyorsunuz, ondan sonra göze fırlatın. O uyuma yapacak. Uyuyacak. Ondan sonra siz oradan alabilirsiniz bunları. Bak. Şu ne yapıyordu? He, şu dans. Nereden biliyorum? Şu da ateş. Gösterebilir miyim size? Tabii ki. Şundan bir tane olması lazım oluşun. Bak bloklar nasıl yapacak? Dur ama tutuşumuz lazım. Kırmızıyı aldım. Tamam mı? Off çekin.
Şöyle al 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 al. Ha, kırmızı geldi. Arkadaşlar o değil de. Nerede TNT? Ya da şunları patlatıyoruz benim bildiğim kadarıyla. Evet. Şeyleri patlatıyormuş. Hani arkadaşlar. Arkadaşlar şunu patlatıyormuş. Bunlar nasıl? İşte arkadaşlar bu da bu kadardı. Yani bu videoda bu kadardı. Hepinize bay bay. Hoşça kalın. Bay bay.